Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Slither oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, Slither oyunu herkes biliyordur arkadaşlar. E, bir dakika. Arkadaşlar sizde de oluyor mu? E, şuralara böyle tıklayınca buradan şey çıkıyor. Neyse arkadaşlar. İşte neyse arkadaşlar, hemen başlayalım. Hedefimiz birinci olmak. Hemen başlayalım. Allah, ganimet abi ya, çok küçüğüm ya, çok küçüğüm. Çok küçüğüm. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Abi öldü öldü. Evet. Abi bu ne? Abi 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 abi. Abi ganimetin içinde doğduk. Ama öldüm. Böyle mallık yok ya. Oy oy gel lan buraya şer, şerefsiz. Oo, ay ben aldım aldım ben aldım ben aldım ben aldım ben aldım ben aldım. Orospu çocuğu. Aha aha aha. Ben aldım ben aldım ben aldım ben aldım. Orospu çocuğu. Ananın amını sikim, gel buraya. Ha piç, öyle kaçarsın. Öyle kaçarsın şerefsiz. Gel buraya, ananın amını var ya. Ananın amını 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 amını. Abi bu ne ya? Abi şanssızlık. Abi ben öldürüyorum, herkes alıyor ya. Şerefsizler. Beleşçiler. Abi yeter artık ya. Oğlum sana hediye aldım. Biraz adamların olduğu bölgeye gidelim. Oo çok yukarıdaymış. Aşağı iniyoruz. Ben bir yılanım. Götümü kaşırım. Ne oluyor lan? Bir şey yokmuş. Ben bir yılanım. Yolda gezerken. Yol mu burası onu da bilmiyoruz. Peteğin içindeyiz. Şunu gel. Oy oy oy. Gel buraya. Seni almak için öldüm. Abi abi. Dur, dur, dur.
Bu oyunda korkusuz oynayacaksınız. Evet. Amadım, demedim, cemedim, demedim, demedim. Allah! Abi bu ne kadar büyük. Oyunun birincisi budur herhalde. Abi, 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 abi. Amadım, demedim, cemedim, demedim. Abi, abi, abicim, abicim, abicim mi diyeyim? Ne diyeyim? Abi var ya hep ganim, ne kadar bağlıyız. Ganimet, ganimet, ganimet. Abi ölürsek ölürüz. Öh! Oh, oyun kastı arkadaşlar. Bayağı bir hem de. Evet, şu yeşilliği öldüreceğiz. Oh! Sinir krizi. Abi abi. Biz böyle birinci oluruz. Birinci oluruz. Girdi bana. Aha. Ee, e, kimse alamadı. Ben öldürdüm. Gel buraya şerefsiz. Şerefsiz. Ölmedi. Aa, öldü. Sardım. Evet, taktik derler buna, taktik. Expo G V T'ya. Hadi hadi hadi. Abi hadi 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 hadi. Abi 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 abi. Lan göt kadar yılan bizi öldürüyor. Göt kadar. Göt kadar yılan ya. Göt kadar. Bu ne ya? Evet. Just do it. Just do it. Abi abi. Al. Bak kameraya vurdum yanlışlıkla. Ya arkadaşlar yanlışlıkla kamerayla oynadım. Özür dilerim. Hadi oyuna odaklanmamız gerek. Mallar ses verin. Evet öldürdük. Abi. Orada biri var. Orada biri var. Gel buraya pezevenk. Evet. Bunu da aldık. Piç. Sen bir piçsin. Değil mi? Evet. Abi nereye gidiyoruz ya? Abi hiç adam yok ya. <coughs> Abi hapşurdum.
Aa, aa, ölmedi, ölmedi. Nasıl ölmedi? Oo. Abi altıma sıçtım. Harbi diyorum altıma sıçtım. beş kilo bıraktım. Aa, biraz şu taraflara doğru gidelim. Hadi. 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 Sen lan buraya gel. Mal. Mal. Malsın. Dedim buraya gel. Buraya gelsen ölmeyecektin. Şaka yaptım. Yine ölecektin. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Koyduk koyduk. Abi ya daha dokuz yüz. O kadar kişi aldım. Hala dokuz yüz. Oo, üçünü birden aldım. Professional. Professional'ım. Gerçekten professional'ım. Ama hala bin üç yüz olduk. üç kişi aldım bin üç yüz. Hepsinin toplamı üç yüz. Yok artık daha neler ya. Gel buraya gel. Ah. Abi şuna bak ne kadar şey. Oh yeah. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satmayayım. Ananın var ya. Ananın başşakları. Başşakları ne amına? Ananı satayım. Ya! Götten bacaklı. Sen bir götten bacaklısın. Arkadaşlar bu video bu kadar. Gerçekten bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı ve özellikle de paylaşmayı unutmayın. Bay bay.
My nigga, my.